Hey dostum, buraya bak. Harika görünüyorsun ya. Muhteşemsin. Ama seni öyle bir karaktere dönüştüreceğim ki. Herkese merhabalar. Bakın karşımda kim var? Barbie video oyun karakterlerinden Ken. Daha önce kanalımda Barbie video oyun karakterlerinden hiçbirini açmamıştım. İlk kez bir video oyun karakterlerinden bir oyuncak paketi açacağım. İşte onu da Ken olarak seçtim arkadaşlar. Bunun bir sebebi var. Yakında öğreneceksiniz. Bu videoda birkaç tüyo vereceğim ve tahmini size bırakacağım. Yorumlara yazın arkadaşlar. Şimdiden söylüyorum bakalım. Bilene benden upuzun bir yorum. Zaten hepinize yazmaya çalışıyorum ama eğer bu karakteri hangi karaktere dönüştüreceğim bilen arkadaşım olursa onun yorumunun altına upuzun bir yorum yazacağım. Ne dersiniz arkadaşlar? Hadi bakalım bir tahmin edin. Şu gözlere bir bakın. Geçtiğimiz hafta vizyona giren bir film. Aynı gün çoluk çocuk hepimiz gittik. Ama kapısından geri döndük arkadaşlar. Neden biliyor musunuz? Kabul edilmedik. Poyraz'ı kabul etmediler arkadaşlar. Film yedi yaş ve üzeri olduğu için Poyraz da yanımızdaydı. İçeri giremedik. O akşam geri döndük ama ertesi akşam Ceylin, Buse ve ben tekrar gittik. Muhteşem güzel bir film izledik arkadaşlar. Hepinize tavsiye ederim. Tabii hangisi diyeceksiniz, bunu siz bulacaksınız. Ve birkaç gün sonra işte bu Barbie'nin video oyun kahramanını o karaktere dönüştürdüğümde anlayacaksınız zaten, o zaman söylemiş olacağım. Ama siz zaten dedim ya geçen hafta vizyona girdi falan anlamışsınızdır. Ve şimdi bu güzel Ken'i, yakışıklı Ken'i kutudan çıkartmadan önce şöyle bir oyuncak kutusunun etrafını bir inceleyelim. Evet. Peki aranızda Barbie'nin video oyununu oynayan var mı? Hadi yorumlara. Merak ediyorum arkadaşlar. Ben daha önce oynamadım. Tavsiye ediyor musunuz? Öneriyor musunuz? Yoksa hiç bulaşma mı diyorsunuz? Barbie'nin video oyunları hakkındaki yorumlarınızı da bekliyorum. Şu karakterler de çok sevimli arkadaşlar. Barbie'nin video oyundaki kostümü. O hali. Arkadaşlar Barbie'nin video oyunu hakkında çok fazla bir şey bilmediğim için hiç yorum yapamıyorum. O yüzden en iyisi ben lafı uzatmadan, eveleyip gevelemeden Ken'i artık kutusundan çıkartayım. Aa, hayret arkadaşlar. Hiç bağlantı yeri yok. Bağlamamışlar. Ken'i özgür bırakmışlar. Hani bilirsiniz oyuncak paketlerinde boynundan, kollarından, bacaklarından, belinden aksesuarlarını ambalaja çakarlar, dikerler, iyice zımbalarlar. Biz çıkartamayalım diye, uğraşalım diye. Ama bakın Ken ne kadar kolay çıktı. Ken'i özgür bırakmışlar. Hatta bakın Ken kendi ayakları üzerinde durabiliyor. Muhteşem, çok beğendim. Vay be, muhteşem görünüyor. Acaba dönüştürmesem mi? Çok tarzmış arkadaşlar, şu hale bakın. Kot kaprisi, belindeki kemeri, tişört zaten efsane. Saçları uf, çok güzelmiş. Ayakkabıları yeşil. Harika görünüyorsun Ken. Ama seni öyle bir karaktere dönüştüreceğim ki görenler hayran kalacak. Ken uzaktan gayet hoş görünüyor. Hadi yakından inceleyelim. Ayakkabılarından başlayalım. Ayakkabıları çıkabiliyor.
Wow, kocaman bir ayak. Bakın, bileğini bile yapmışlar arkadaşlar. Çok güzel. Spor ayakkabılarına bayıldım. Ayakkabının tabanında ismi yazıyor. Tekrar giydirelim. Ayakkabılarını giydirip çıkarması çok kolay. Bacağında bir yamukluk var arkadaşlar. Bakın. Bir tanesi düz, diğeri hafif kırılmış şekilde. Düzelmiyor. Çünkü eklemleri yok. Siyah taşlanmış kot kaprisi var. Sanırım bu da video oyunundaki sembolü. Poltergeist gibi bir kemeri var. Bu kemeri görünce aklıma Poltergeist geldi. Daha önce Poltergeist'i açmıştım ve Joker'e dönüştürmüştüm. Şimdi sıra Ken'de. Evet, şimdi tişörtüne bakalım. Tişörtüne bayıldım arkadaşlar. Çok güzel. Desenleri o kadar güzel yerleştirmişler ki bakın. Sanki boyama gibi. Ve tişörtünü de pantolon ile kemerin arasına sıkıştırmışlar. Çok merak ediyorum, acaba bağlı mı? Evet. Tişörtünü şortuna dikmişler. Ayrılmıyor. Çok da iyi yapmışlar. E tabii ben onu çıkaracağım da. Ama merak ettim ya. Bakın. Bakalım vücudu nasılmış, çok merak ettim. Şöyle çıkartalım. Evet. Evet. Ken işte, bildiğimiz Ken. Tekrar giysin tişörtünü. Evet arkadaşlar, Barbie'nin video oyun karakterlerinden Ken işte böyleydi. Son olarak gözlerine ve saçlarına bakalım ve artık videomuzu bitirelim. Bakalım bu karakteri kime dönüştüreceğimi bulabilecek misiniz? Çok heyecanlıyım arkadaşlar. Lütfen yorumlarda beni yalnız bırakmayın. Video biter bitmez ya da hemen şu anda yorumlarınızı yazın. Evet, burada bir şey eklemek istiyorum. Ben henüz bir saçlı erkek bebeğe rastlamadım. Yani Barbie'lerin saçlı erkek bebeği var mı? Ama Monster High'ların var. Poltergeist çok da güzel saçları vardı. Harika bir şekilde boyamıştım. Onu Joker'e dönüştürürken çok rahat etmiştim. Saçlarını istediğim gibi boyadım, kestim. Şimdi kara kara düşünüyorum. Ben bunun saçlarını nasıl yok edeceğim? Ya da nasıl saklayacağım? Ya da bu kafaya ben nasıl saç ekleyeceğim? Gerçek saç yapsaydı, onları yolsaydım işim daha kolay olacaktı. Neyse. Yine yapacağız bir şeyler arkadaşlar. Yakında göreceksiniz. Yeni yayınladığım videolardan haberdar olmak için kanalıma mutlaka abone olun. Kemeri hakkında bilgisi olan var mı arkadaşlar? Bunu çok merak ettim. Mutlaka bir özelliği olduğunu düşünüyorum. Ama bilmiyorum. Beni bilgilendirirseniz çok mutlu olurum. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Videolarımı beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yeni yükleyeceğim videolardan haberdar olmak için mutlaka kanalıma abone olun arkadaşlar. Ve videolarımı Facebook, Instagram, Twitter gibi kendi sosyal medya hesaplarınızda paylaşın. Bir sonraki videoda görüşene kadar sağlık, mutluluk, eğlenceyle kalın. Oyun oynayın, çocuk kalın. Hoşça kalın.